Brolar selam. Üçüncü yarışımızla Serdar'la Yahya'ylayız. G T A'dayız. Ben de hazırım galiba.
O zaman enter'la dostum.
Evet. <clears throat>
Continue de.
Continue Allah'a şükür.
Demesen de bir şey olmaz. Bak benim araca gülmeyin ha.
Efekan'a diyeceğim.
Aa, benim arabam. <laughs> Oğlum sen niye kendi garajından araba seçebiliyorsun? Ben de seçmek istiyorum.
Senin garajında araba yok ki oğlum, sen fakirsin. Fak fakir. Fas fakir.
İnsanın bu kadar rencide edildiğini. <laughs>
Lan!
Tamam, Efekan'ı çıkarttı Serdar abi bas.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bas.
<laughs>
Oğlum var ya.
Aga bak, seni kurtaracak bir deniz yok.
<laughs>
Hollanda koalisyonuna karşı kötü bir şey oldu.
<laughs> Hollanda, Hollanda koalisyonuna karşı. Oğlum tarihi yeniden yazarız bak. Almanya olarak işgal ederim tekrar orayı.
Oo.
Abi ne yapıyorsun, dur ya.
Ya, Yahya, Yahya uğraşma benimle. Git hadi git.
Ben yapmadım vallahi bak dur da.
Ben zaten sen beni geçmeye çalışıyorsun.
Yok ya. Vallahi yapmadım. Araba kaydırdı.
Ha,
Burada bir gazı bıraktım mı var ya bok yedin ha.
aynen. Efekan yokuş çıkarken arabayı boşa al değil mi?
<laughs> Salak.
Vitesi boşa al. Yirmi gidelim.
Yuhuu!
Bu uçak silahlıyken daha güzel.
Evet, silahım olsaydı
Abi dur
Yahya
mesela.
da.
etme, etme Yahya etme.
Abi biz bence böyle fazla yan yana üst üste uçmayalım yoksa.
Ulan keşke Efekan, Efekan görebilseydi şu an. Şey gibi, Türk yıldızları gibi hareket ediyoruz. Aramızda bir metre mesafe var.
Siz olsa olsa Hollanda yıldızları olursunuz.
Bak şimdi laf mı sokuyorsun bize?
<laughs>
Hem bizim kralımız var. Sizin padişahınız var mı? Yok. Ha, ne oldu? Sustun.
Bizim padişahımız yok ama reisimiz var hacı.
Oy, arabam patladı.
Ne yaptım be?
Ha, bana kaptı arabayı. Lan gene üçüncü oldum, lanet olsun.
Abi! Bu araba zik gibiymiş ya.
Yo, vallahi süper sürüyor araba. Aynı arabayı kullanıyoruz.
Şoförlük önemli, şoförlük. Ehliyeti koltuğa koyunca arabayı kullanmıyor.
Dur seni, seni şimdi birazdan geçince sen görürsün.
Aga ben zaten üçüncüyüm. Benim neyimi geçeceğim?
Ya ananı babanı.
Seni değil Yahya'yı. Seni değil Yahya'yı. <laughs>
Aga Yahya, Yahya kendi kendine Yahya kendi kendine hallediyor zaten.
Arabam patladı ya.
Baksana.
<laughs>
Ben buradan gönderdiğim enerjiyle oluyor bunlar.
Oo. İzmir'de kimlere enerjiliyorsun başka?
Ya işte işimiz düştükçe yapıyoruz bir şeyler. <laughs>
Hmm. Aga bu tüpü hiç sevmiyorum ya.
Öf ya, iğrenç. Gene gemiye mi geçiyoruz?
Zodiac olması lazım.
Zodiac aynen. Bak Zodiac yine sağlam.
Ya tabii canım, Zodiac kendini bilmez. Lan ben daha uçağa yeni geldim ya. Lanet olsun. Dalga olmadığı zaman bunu kullanması güzel. Dalga varsa kötü olur.
Dalga zaten bir görsen nasıl zıpladığını.
Hmm.
yirmi gidiyorum.
Yahya.
Eh.
Links rechts A D e, s- e, stay
<laughs>
Ya
face.
Ah!
Efekan.
Siktir. Ah ulan.
Aha sen de mi düştün?
Allah kahretsin.
Oh be. Hak ettiğini buldum be.
Yiyin lan birbirinizi. Kim uçak oldu?
Ben.
Abi ulan bana respawn olmayı niye söylemiyorsunuz? Kalleşler.
Ben sana dedim söylemeyeceğim diye oğlum.
Oğlum hep hileyle hurdaylasınız lan.
Dedi kurbağa. Bak şimdi bak orada bir yavaşla hadi bakayım. Az siktir yaptı bana. Sen onu yapmayı nereden öğrendin?
Benim babam da pilottu oğlum.
Efekan. Aa,
Bu bence bizden habersiz böyle online gelip öğrenmeye şey yapıyor.
kesin. Zaten ben bakıyorum onun level, seviyesine. Leveli artıyor onun kafasına göre. Ya da bazen öldürdüğü adam sayısına bakıyorum. Bizden gizli giriyor, katliam yapıyor, çıkıyor.
<laughs> Nasıl bir iftira?
Yani bilmediğimizi zannetme. Aynen, bilmediğimizi zannetme.
Nasıl bir iftira?
Gözümle gördüm.
Aga bir lap daha var ya. Acayip uzunmuş bu ya. Keşke bunu bir yapaydık.
Ya ya.
altı dakika sürüyor ya bir tane lap.
Yeter daha ne güzel işte.
Hiç öyle kolay kurtulamazsınız elimden, gelin buraya. <laughs>
Kaç lan önümden, ben geliyorum.
Serdar abi şunu kap arkadan.
Ya kapacağım da arkadaş, benim araba patlamasaydı ben birinciydim ne güzel ya.
Ya herkeste bir yalanlar, bir hile dolanlar. Yok şu olsaydı şöyle olurdu, bu olsaydı böyle olurdu.
Abi ne alakası var? Orada gazı kes. Efekan orada gazı kes. Çok fazla basma, motoru boğarsın. Vitesi boşa al.
Yahya, tekrar menzilimdesin Yahya.
Efekan benim ılık nefesimi kıçının çatalında hissetmiyor musun?
<laughs> I don't want to see the back, I, <laughs> I want to see the front Serdar.
Arkandaki benim.
<laughs>
Ha iyi o zaman.
Ah, kötü bir iniş. Lanet olsun.
Ulan, ulan demin burada patlamıştı arabam. Patlama gene patlama. İyi patlamaz tamam.
Benim de demin burada. Benim de içeride patladı ya. Bakalım yine aynısını. Eğer aynısı olursa yine bok yedim.
Boş ver oğlum. E, hadi senin arada mesafe açık. Ben bir, bir türlü Efekan'ı gezin geçemedim. Topaç gibi dönüyorum Twister'ın içinde.
Abi. Şunu bir rayına soksam leziz olacak da. Ananı. Anam.
Ay.
Ha boğuldum lan biraz. Hadi gayret, ha gayret. Ay başım döndü ha. Ya ya senin dediğini yapınca başım dönüyor ha.
En hızlısı da öyle gidiyorsun işte.
Vallahi yok gözüm karardı. Yok yapamam ben onu.
Kalleşler söylesenize sırrınız ne?
Yok ben söylemem.
Hayatta. Bunu sen hak etmiyorsun daha.
Ha, sen bize vura vura birinci olmaya çalışıyorsun lan.
Hepsi şeyde abi. Hiç hiç öyle bir şey yok yani.
Neyde? Bak Arno üç oynarken lanet kıçını kollarız. Düşersen kaldırırız. Ama burada olmaz o iş. Çünkü sen burada bizi tamponumuza çarptın.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok.
Kayıtları silmezsen var.
Bütün bütün kayıt, her şey kayıt altında. Herkes görecek. Herkes görüyor zaten.
Takdiri YouTube izleyicisine bırakıyoruz.
Yahya kıl payı.
Finish.
Yahya kıl payı, kıl payı.
Hayatta bırakmam sana birinci.
Kıldı, kıldığın namazlar işe yarıyor Yahya, yoksa var ya.
Kimin kıldığı namazlar?
<laughs>
Senin kıldığın namazlar.
Yahya'nın kıldığı namazlar.
Oğlum Yahya papaz lan.
<laughs>
Niye abi orada ibadet etmiyoruz mu?
Tabi.
Ha o da doğru ya.
Tabi Allah bir sonuçta değil mi?
<chuckles>
<laughs>
Aynen.
Serdar ne yapıyorsun ayıptır sorması?
Kim o? Serdar abi.
Serdar ne
Adam gelişine daldı trafoların arasına.
Ya Allah. Allah beni.
Oğlum siz var ya.
Ulan üç saniyede ben kazanamam orayı. Kazansam. La diskalifiye oldum. La ucunda ucunda. Allah kahretsin. Yine diskalifiye oldum ya. Of, sinir oldum ha.
Şimdi dur bakayım. Ee, bir birinci olduk üç puan. iki tane ikinci oldum iki puan da oradan. kırk yapar.
Ya bu ne lan?
yedi puanım var hacı abi.
Ben de yedi.
Tamam o zaman.
Sende üç üç bir var.
iki, üç, üç, bir.
altı yedi. yedi yediyiz seninle Yahya.
Aynen.
O zaman bugünkü yayının sonuna geldik. Ee, dördüncü yarış eğer Serdar birinci olmazsa <laughs> son yarışımız olacak gibi.
Evet.
Brolar izlemeye devam edin. Yorum yaz- yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.